Herkese tekrar merhaba. Q N B Invest Yurt Dışı İşlem Platformu video serisinin üçüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda izleme listelerinden bahsettikten sonra yine ekranın sol tarafında aynı sekmede bulunan eleme aracı ve uyarılar kısmından da bahsetmek isterim. E, eleme aracı kısmı aslında e, kısa tabiriyle filtre. Siz buradaki filtreleme listesinde ülkelere göre, borsalara göre, sektörlere göre, işlem gördüğü para birimine göre ya da e, getiri bazlı aramak isterseniz e, buradaki sekmelere göre aslında görüntüleme yapabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse ben neresi olsun? Amerika olsun. Amerika'da işlem gören, finans sektöründe faaliyet gösteren ve not değişimini şimdilik karıştırmayacağım. Sadece dolar bazlı işlem gören kıymetleri görüntülemek istiyorum. Bu görüntülemiş olduğum şirketler finansla uğraşan ya da bir kolları finans olan şirketleri karşıma getirdi atmış olduğum filtre sayesinde. Burada e, en azından sektör araştırmanızı ya da e, enstrüman seçiminizi buradaki filtreden faydalanarak yapabilirsiniz. Onun dışında sağ tarafta uyarılar kısmında ben e, bir fiyat alarmı eklemişim mesela Volkswagen'e. E, <clears throat> doksan bir sıfır sekize ya da altına geldiğinde e, bana uyarı gönder diye bir fiyat alarmı eklemişim ve şu an e, ben gecikmeli görüyorum ama fiyat doksan bir. E, bana bunu haber veriyor ve ben bu uyarıları e, uyarılar sekmesinde görüntüleyebiliyorum.